Niye bilmiyorum. Sandıkları açalım. Şey var ya. Bu videoya like atarsan inşallah efsanevi sandık sana gelir. Şey Yunus yapıyor. <laughs> Ondan sonra kim? Başka kim yapıyordu? Erdem yapıyor. Şey Erdem yapmıyordu. <laughs> Çok güzel. Ama inşallah ümit ediyor yani adam. Senin için dua ediyor yani, anladın mı? Ben de şimdi aynı şey. Beğenirsen sana çekilişten herhangi bir AVM'nin çekilişinden Mercedes Benz çıksın. Reklam verdim, olsun, sıkıntı değil. Senin için reklam da veririm kanka, hiç önemli değil. Şu altın sandıktan başladık. Buradan Yunus'a da selam söylüyorum. Tiye almak ve alay etmek amaçlı değil. Sevdiğim bir arkadaşım zaten video... Oo! Baba efsanesin ya. Vallahi oğlum Yunus, sen uğurlu bir adamsın kanka. Adamın dipçisin sen ya. Ulan Yunus'tan bahsediyordum. Adamın şansını efsanevi çıkarttık. Bir de öyle bir şey ki şanslı bir adam. <laughs> Başka hiçbir seçeneği yok şu anda. <laughs> Elso patlatıyor şu an bizi. Ne gelsin abi? Prenses gelsin ya. Prenses 4'e çok yakın arkadaşlar. Çünkü bu 12 galibiyeti almada sürekli olarak prenses kullandım. Hadi bismillah. Elektro büyücü. İçimden de geçti elektro büyücü mü desem diye ama prenses 4'e yakın olduğu için prenses dedim. Ama nihayetinde bize şu anda elektro büyücü verdi. Adamın dipçiyi Supercell.
Gördüğünüz gibi saat 1.30 olduğunda 23 saat 29 dakikadan anlayabilirsiniz. Hazırsanız eğer ben açıyorum ama mezarlık elektro büyücü çıkarsa yakarım burayı yani ona göre. Yemin ederim çıktı. Vallahi çıktı. Şaka mı lan? Yok.
Ve flash flash. Bakalım oyun delisi klanımızda klan sandığımızın içinde neler var. 3150 altın. 22 çarpma. 23 okçu. 74 top. O 94 18 Mega Daltoid. 35 tane barbar kulesi. 253 tane buz. Ve destansı kart kasırga. Efsanevi gel. Efsanevi madenci. Mama madenci. Efsanevi karta ekstra ekstra seviniyorum. Sizin için arkadaşlar. <laughs> Neyse, madenci çıktı. Madenci.
Ne çıkacak? 3000 altın. Güzel. Kraliyet devi. Daha süper büyülüden hiçbir şekilde efsanevi düşürmedim ve bu sefer de Gelmeyecek gibi duruyor. Oo geldi. Süper büyülü geldi. Kesin süper büyülü arkadaşlar. Ne istiyorum? Buz büyücüsü veya kıvılcım istiyorum. Şu anda elektro büyücü yok henüz. Diğerleri var zaten. Hepsi var. Buz büyücüsü ve kıvılcım sadece ihtiyacım olan. Hadi, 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 hadi. Ve lav tası. Abi yeter ya. Yeter. Bıktım lav tasından. Kullanmıyorum. Zaten ikinci seviyesini bile yapmadım. Lanet gelsin bu işe.
Yemeyin lütfen diyorum. Güzellerden başlıyorum. Aha destansı. Bir kasırga, iki klon. Yani sıradan olsa çekilmez abi. Bak çok sandım. Şu klonun destansı olması beni üzüyor ya. Taş sandığı. Şövalye. Astroloji. Astroloji. <laughs> Şaka mısın lan? Kayıt var değil mi şu an? Hadi canım. <laughs> Bir dakika ya. Abi inanamıyorum şu an. 2 oldu abi. Hadi bir de elektro büyücü. Hadi lan. Bir video 2 efsanevi. Olur mu? Olur lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Bundan bir şey gelmeyecek. Mega Dalka ok da istiyorum arkadaşlar. 8 yapalım Mega Dalka'nın. Ok da gelse iyi olur. Ve süper büyülüye baş. Abi süper büyülü de açtık. Taş sandığından efsane çıktı. 5 goblin. Güzel 9 şövalye. 320 okçu okslar 10 oluyor. 47 koçbaşı. 90 domuz. Ah, çıkartamadık. 13 tane cellat geldi. Güzel cellat ihtiyacım olan.